ETV Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Teknik aksaklıklar nedeniyle maalesef bugün yayınımıza biraz geç başlıyoruz. Hızlıca şehrimizin gündemiyle giriş yapalım. Kayseri Gerçek Haber. Fruktoz sınırlaması halk sağlığı için tarihi bir adım. Bu sözler Başkan Akay'dan. Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Akay, şekerli ve gazlı içeceklerdeki yüksek fruktoz oranına dikkat çeken Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nun fruktoz şurubunun kullanımını sınırlandıracak olmalarına destek verdi. Akay pancar şekeri düzeltiyorum efendim. Akay pancar şekeri kullanımının artırılmasının hem çiftçilerin refahını hem de toplumun sağlıklı beslenmesine katkı sağlayacağını vurgulayarak bakanlık tarafından atılacak tarihi adımın sektör açısından da büyük önem taşıdığını dile getirdi. ADD Zafer Haftası'nı 5 ayrı etkinlikle kutlayacak bir diğer başlığımız. Atatürkçü Düşünce Derneği Kayseri Şubesi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı düzenleyecekleri 5 ayrı etkinlikle kutlayacak. Kutlamalar içerisinde Anıtkabir ziyareti de var. Cıngı ve Palancıoğlu şenlikte pilav dağıttı. Kadim Hisarcık Derneği tarafından 8. Pilav Şenliği düzenlendi. Şenliğe AK Parti Milletvekili Murat Cahit Cıngı ve Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu da katıldı. Şenlikte kepçeyi eline alarak kazanın başına geçen Cıngı ve Palancıoğlu vatandaşlara pilav dağıttı. Manşette devam edelim efendim. Ergün Canbulat Talas'ta fark attı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde mahalle delege seçimi yarışı devam ediyor. Pazar günü Talas'ta yapılan mahalle delege seçiminde 4 liste yarıştı. Yarışa kırmızı listeyle giren Ergün Canbulat önce Mevlana, Bahçeli Evler ve Yeni Doğan mahallelerinde diğer adaylara büyük fark attı. Toplamda ise Canbulat'ın listesi 245 delege çıkarırken Hüseyin Akıncı'nın beyaz listesi de sadece 5 delege çıkarabildi. Melikgazi ve Talas'tan sonra en çekişmeli geçen ilçe Develi oldu. Develi'de mevcut ilçe başkanı Yusuf Bulut'un mavi listesiyle Yusuf Gazi Karadeniz'in beyaz listesi yarıştı. Gece geç saatlere kadar süren yarışın sonunda Karadeniz'in ekibi seçimi 66'ya 42 kazandıklarını ilan ederken Yusuf Bulut da toplam 109 delegenin 55'ini mavi liste, 54'ünü de beyaz listenin kazandığını duyurdu. AK Parti'den Ahde Vefa Turu, Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Hüseyin Okan'dan AK Parti eski Milletvekili Ahmet Tan'la birlikte Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ve Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Mustafa Çelik'i ziyaret etti.
Yeni komutan Vali Çiçek'i ziyaret etti. Jandarma Genel Komutanlığı emrine atanan İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Hakan Dedebağı'nın yerine atanan Tuğgeneral Bilgihan Yeşilyurt görevine başladı. Yeşilyurt ilk olarak Vali Gökmen Çiçek'i makamında ziyaret ederek bilgiler aldı. Adalet ve Kalkınma Partisi Kayseri Milletvekili Özsoy, Sarız'ımıza değer katan yatırım başlığıyla detayları bir numaralı haberimizden izleyelim. AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy, Sarız ilçesinde Değirmentaş ve Fettahdere mahallelerini birbirine bağlayan yolun tamamlandığını duyurdu. Özsoy, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Yolun yapılması ve altyapısının hazırlanmasına yıllarca emek verdiğim Sarız ilçemizde Değirmentaş ve Fettahdere mahallelerimizi birbirine bağlayan halkımızın Maşat yolu olarak bildiği 11 kilometrelik yol 13 milyon 158 bin TL maliyetle Kayseri Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapılan 1. ve 2. kat asfalt sati kaplama çalışmalarıyla tamamlandı. Sarızlı hemşehrilerimizin ulaşım konforu için büyük önem taşıyan bu değerli hizmetin ilçemize kazandırılmasında emeği geçen başta Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç olmak üzere tüm ekibine teşekkür ediyorum. Hizmet yolunda durmadan yorulmadan çalışmaya devam. Devam edelim efendim Kayseri Gerçek Haber'in diğer başlıklarıyla Felahiyeliler dolandırıcılara karşı bilgilendirildi. Felahiye İlçe Jandarma Komutanlığı ve Felahiye İlçe Emniyet Amirliği ekipleri tarafından vatandaşlar madde bağımlılığı ve banka telefon dolandırıcılığına karşı bilinçlendirme faaliyeti kapsamında bilgilendirme yapıldı ve broşür dağıtıldı. Belediyecilikte Türkiye'ye örnek oluyoruz bir diğer başlığımız efendim. Detayları 8 numaralı haberimizden izleyelim.
Her defasında kendi kendine yeten belediye ve kendi kendine yeten bir şehir olmalıyız diyen Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, kendi kaynaklarıyla dünya genelinde stratejik olarak öne çıkan şehirler gelecekte kendi kaderlerini yönetecek. Bu anlamlı ülkemiz ve şehrimiz için yaptığımız projeler çok önemli ve değerlidir dedi. Hizmete sunulan projelerle yerli ve milli üretime destek vererek ülke ekonomisine büyük katkı sağladıklarını altını çizen Başkan Çolak Bayraktar, yaptığımız yatırımlarla kendi kendine yeten bir belediye olduk. 2017 yılında hayata geçirdiğimiz ve 200 bin metrekare alan üzerinde Kayseri'de kamuda en yüksek kapasiteye sahip olan teknolojik yapısıyla dünya standartlarında asfalt üreten asfalt plantimizde asfalt üretimi gerçekleştiriyoruz. Çevre dostu özelliğiyle saatte 240 tonluk kapasiteye sahip asfalt üretimiyle daha hızlı, ekonomik ve kaliteli üretim imkanı sunuyoruz ifadelerine yer verdi.
Kendi kendine yeten belediye olmalıyız, kendi kendine yeten şehir olmalıyız. Şükür Allah imkanlarımız ölçüsünde bunu konuşuyoruz.
Buğday, siyez buğdayı ve şimdi gacer buğdayının ekilmesiyle ilgili bir tanıtım yapıyoruz. Daha fazlaca siyez buğdayı ekilsin, daha fazlaca gacer buğdayı ekilsin diye. İşte gacer buğdayı bu toprakların tohumu. Anadolu'nun tohumu siyezde gacer. O yüzden bunları çok önemsiyoruz. Çiftçiliğin, ziraatın artması da bu işin önemli taraflarından bir tanesi. Niye? Kırsal yaşamda tam tersine göç olmaz ise, eğer ki birileri ekip dikmez, birileri üretmezse biz burada şehirde yaşayan insanlar açız. Bunun bilinmesi gerekir. Veyahut da daha büyük bir karşımıza çıkacak olumsuz durum, eğer ki ülke olarak biz kendi kendimize yetmezsek, özellikle gıdada dışa bağımlılığımız her geçen gün daha da fazlaca artacağını unutmamamız lazım.
Talas'ta Zafer Haftası etkinlikleri başladı. Talas Belediyesi Malazgirt'ten Dumlupınar'a Zafer Haftası etkinlikleri rock sanatçısı Nuri Savruk'un yamaç paraşütü iniş alanında verdiği konserle başladı. Eski Emniyet Müdürü Ali Çiçek vefat etti. Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesi nüfusuna kayıtlı eski Emniyet Müdürü Ali Çilek geçirdiği bir rahatsızlığın ardından tedavi gördüğü hastanede vefat etti. 77 yaşında hayata veda eden Çilek, Yeşilhisar ilçesinde toprağa verildi. Kayseri Gerçek Haber'den aktaracaklarımız bu şekilde efendim. Devam edelim Kayseri Anadolu Haber'le. Kayseri'nin haftalık asayiş raporu başlığına yer verilmiş. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin 18-24 Ağustos 2025 tarihleri arasında faaliyetleri sonucunda toplamda 78 kişi tutuklandı. Emniyet bir haftalık raporu detaylandırarak yayımladı denilmiş ve detaylar sayfa 2'den aktarılmış efendim. Site yönetimi şikayetleri bitmiyor. Mahalle ve konut kültüründe büyük bir değişim yaşayan Kayseri site yönetimi konusu adeta kabusa dönmüş durumda. Konut sakinleri bina yönetimine çok yüksek tutar ödediklerini ancak bu ödemenin karşılığını alamadıklarını söylüyor. Kayserispor evinde dağıldı bir diğer başlık. Süper Lig'in 3. haftasında Kayserispor sahasında Galatasaray'ı ağırladı. Sarı Kırmızılı ekip taraftarı önünde sezonun ilk iç saha maçına çıkarken rakibi karşısında varlık gösteremedi. Galatasaray etkili oyunuyla sahadan 4-0'lık galibiyetle ayrıldı. Kayserispor bu sezonki ilk mağlubiyetini 3. haftada aldı. Ve manşet efendim, kuş değil tilki cenneti. Kayseri'de 3 ilçenin kesişiminde bulunan ve 301 kuş türüne ev sahipliği yapan Sultan Sazlığı kuraklık nedeniyle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Birkaç yıl önce kayıklarla gezilen ve kuş cenneti olarak bilinen sazlıkta artık tilkiler kol geziyor.
Cami Kebir'e 1 milyarlık dev proje bir diğer başlığımız efendim. Detayları 7 numaralı haberimizden izleyelim. Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen Suriçi Cami Kebir Kentsel Dönüşüm Projesi hem şehri yenileyip modernize etmeyi hem de vatandaşların sosyal ihtiyaçlarına en uygun yaşam alanlarını oluşturmayı amaçlıyor. Kayseri Melikgazi ilçesinin Cumhuriyet Mahallesi'nde hayata geçirilen bu kentsel dönüşüm projesi 2.20 hektarlık bir alan üzerinde 418 bağımsız bölüm ve toplamda 22.250 metrekare inşaat alanıyla dikkat çekiyor. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliğiyle yürütülen projede Kayseri'nin geleceği için önemli bir adım atılmış oluyor. Suriçi Cami Kebir Kentsel Dönüşüm Projesi'nin birinci etabı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile TOKİ'nin imzaladığı protokol doğrultusunda Korkmazlar İnşaat tarafından yürütülüyor. 55 işyeri inşaatının toplam maliyeti yaklaşık 200 milyon TL olarak belirlenirken bu etabın 2025 yılı Eylül ayında tamamlanması planlanıyor. Cami Kebir'in güney kısmında hak sahipleriyle 55 iş yeri üzerinden yürütülen uzlaşma görüşmeleri devam ediyor. Bu iş yerleri teslim edildikten sonra söz konusu bölge tamamen yıkılacak ve çevre düzenlemeleri yapılacak. Projenin bir parçası olarak Kayseri'nin tarihi doku ve modern yaşam ihtiyaçları arasında denge kurularak yenilenen alanın halkın kullanımına sunulması sağlanacak. Proje alanındaki yapıların tasarımı Cami Kebir'deki saçak kotu olan 8.75 seviyesi sınırlarına göre yapıldı. Bu nedenle yapılar zemin artı bir kat olarak projelendirildi. Bununla birlikte üst katlarda hak sahibi olan vatandaşlar için 1547 ada 429 parsel üzerinde 14 işyeri, 112 ofis ve bir otelden oluşan 8 katlı bir yapı inşa ediliyor. Bu yapının toplam 18.000 metrekare inşaat alanına sahip olması bekleniyor. Bu ikinci etap inşaatı Kahraman İnşaat tarafından yürütülürken yaklaşık 750 milyon TL maliyetle 2026 yılında tamamlanması planlanıyor. Devam edelim efendim Kayseri Anadolu Haber'in diğer başlıklarıyla. Melikgazi'de salça günleri devam ediyor. Salça günlerine AK Parti Kayseri Milletvekili Ayşe Böhürler de konuk oldu efendim. Detayları izleyelim.
Melikgazi'de Belsin, Eskişehir Bağları, Mimar Sinan Mahallesi olmak üzere 3 farklı bölgede salça günleri etkinliği gerçekleştirerek binlerce vatandaşa hizmet sağladıklarını belirten Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, AK Parti Kayseri Milletvekili Ayşe Böhürler'in ziyaretine eşlik ederek hizmet hakkında bilgilendirdi.
Melikgazi'nin tam 3 bölgesinde 1,5 ay boyunca 150 personelle 24 saat bu hizmeti veriyoruz. Vatandaşlarımız hakikaten çok memnun. Her sene 3500-4000 aile takribi olarak bu hizmetten faydalanıyor. Vatandaşlarımız burada hizmet alıyorlar. Hepsi de gayet memnun.
2025 Aile Yılı'nda salça kaynatma etkinliğine bütün ailenin dahil olmasının son derece önemli olduğunu belirten AK Parti Kayseri Milletvekili Ayşe Böhürler, Başkan Palancıoğlu'na teşekkür ederek şunları söyledi.
Ya müthiş bir hizmet, gerçekten emek işi. Bir taraftan da bir aile dayanışması gördüm başkanım.
Evet, evet.
Aile yılında burada böyle bir aile işinin birlikte bir salça kaynatma şeyine bütün ailenin dahil olması son derece güzel. Dediğiniz gibi gece biraz daha serin olması daha işi de herhalde kolaylaştırabilir ama valla emek isteyen bu el yapımı salçayı başkanımız kolaylaştırmış, vatandaşımıza da büyük bir hizmet sunmuş. Ben de teşekkür ediyorum. Burada görmekten de mutlu oldum.
Çok sağ olun.
Herkes de çok memnun.
Devam edelim efendim diğer başlıklarla. ERÜ Uluslararası Kongre'ye ev sahipliği yapacak. Erciyes Üniversitesi ev sahipliğinde Sürdürülebilirlik Koordinatörlüğü Koordinasyonu'nda 1. Uluslararası Küresel Sürdürülebilirlik ve Kalkınma Kongresi düzenleniyor. Evet, Kayseri Anadolu Haber'in ardından geçelim Gazete Kayseri'ye. <clears throat> Aktarmadığımız başlıklarla devam edelim efendim. Manşete göz atalım. A'dan Z'ye biz varız. Kocasinan Belediyesi'nin kendi kendine yeten bir anlayışla yol aldığını ifade eden Başkan Çolak Bayraktar, hayatın her alanına kendi imkanlarımızla dokunmaya devam ediyoruz dedi. 35 yıldır bitmeyen yol çilesi. Adana-Kozan-Kayseri yolunda 70 kilometrelik uçuruma yuvarlanan otomobilde hayatını kaybeden bir bebek 5 kişinin yakınları üzüntülerini yaşıyor. Bölgeye gelerek zaman zaman uçurumu izleyen aileler 35 yıldır tamamlanamayan yolun yüklenici firmanın ihmali nedeniyle ölüm yolu haline geldiğini söyledi. <clears throat> Sosyal belediyecilik açısından çok kıymetli bir diğer başlığımız efendim. Talas Belediyesi'nin Kartanesi Gelinlik Evi ve Sahaflar Çarşısı projesi vatandaşlardan oldukça ilgi görüyor. AK Parti Kayseri Milletvekili Ayşe Böhürler her iki projeyi de yerinde inceledi. Detayları 3 numaralı haberimizden izleyelim.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın ile birlikte Kartanesi Gelinlik Evi'ni gezen Milletvekili Ayşe Böhürler, Talas Belediyesi'nin ailelerin üzerindeki yükü aldığına dikkat çekerek şunları söyledi.
Özellikle yaz aylarında giderek artan düğünler ve düğün masraflarının da çok olması ailelerin üzerinde büyük bir yük oluyordu. Belediyemiz, Talas Belediyemiz büyük bir hizmet yaparak uygun fiyatla son derece şık gelinlik ve diğer abiye modelleri getirerek buradaki halkımıza bir hizmet sunmuş. Doğrusu ben çok beğendim. Özellikle ailelerin sırtından bir ekonomik yükü alma, hafifletme noktasında da bu belediyeyi, bu çalışmayı sosyal belediyecilik açısından da çok kıymetli gördüm.
Daha sonra Başkan Yalçın ile birlikte Sahaflar Çarşısı'na geçen Milletvekili Böhürler, bir kitap tutkunu olarak Mustafa Yalçın Başkan'a teşekkür ettiğini dile getirdi.
Siz de bir kitap seversiniz bildiğim kadarıyla.
Eyvallah, sağ olun Allah'ım çok şükür. İyi ki kitaplar var.
Sahaflar Çarşısı'ndan Bey, Ali Birinci Hoca'yı çağıralım.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın da AK Parti Kayseri Milletvekili Ayşe Böhürler'e teşekkür ederek, Talas'ta yaşayan tüm kardeşlerimizin hayatlarına dokunmaya gayret ediyoruz. Bu manada büyük önem arz eden iki sosyal projemizi Sayın Vekilimizle gezdik. İlgileri ve güzel sözleri için teşekkür ediyorum dedi.
Evet, bu haberimizle birlikte şehrimizin gündemini noktalayıp yaygın medyayla ülke ve dünya gündemiyle devam edelim efendim. Sözcü gazetesi. Kontenjanlar doldu diye övünüyorlar ama madalyonun bir de bu yüzü var. 316 bin yoksul genç üniversiteyi bıraktı. Yoksulluk, barınma krizi ve pahalılık nedeniyle 2 yılda 289 bin öğrenci üniversiteden ayrıldı. Kayıt donduranlarla birlikte bu rakam 316 bini aştı. Ve Hürriyet gazetesi, Zengezur'un kalbindeyim. Hürriyet, Türkiye ile Azerbaycan'ı bağlayacak Zengezur koridorunun en kritik noktası olan Kotam köyünde Nahçıvan, Ermenistan, İran sınırı burada kesişiyor denilmiş. Nahçıvan'ın en doğusundaki Ordubad'a bağlı Kotam, Iğdır'daki Dilucu sınır kapısına 200 kilometre mesafede. Burada Aras Nehri doğal bir sınır oluşturuyor. Zengezur için Türkiye'de temeli atılan demiryoluyla bağlanması muhtemel Sovyet yapımı demiryolu da tam sınırda yer alıyor. Koridora adını veren Ermenistan sınırları içindeki Zengezur dağları da köyden 15-20 kilometre uzakta. Kotam'a giderken ABD'nin 99 yıl işleteceği koridora karşı çıkan İran'ın nöbet kulelerini gördük. Biraz ötesinde Nahçıvan'ın sınır nöbetçileri var. Az daha aşağı gidince Ermeni sınır nöbetçilerinin mevzileri görülüyor. Bölgede girdiğim bir kahvehanede halkla konuştuk. Detayları bilmiyorlar, temkinli bir bekleyiş içindeler ama koridorun beldeye iyi geleceğine inanıyorlar denilmiş ve Hürriyet gazetesi Zengezur'dan, Zengezur'un kalbinden son gelişmeleri aktarmış. Ve Milliyet gazetesi efendim, Amerikan baklası başlığıyla. ABD'den Suriye'de rota değişikliği sinyali. Amerika Suriye için ağzındaki baklayı çıkardı. ABD'nin Suriye özel temsilcisi Barak, ABD'nin yarı özerklik hedefini açık etti. Bir federasyon değil ama onun biraz altında bir yapı dedi. Geçelim Akşam gazetesine. Son düzlüğe ulaştık başlığıyla. Başkan Erdoğan terörsüz Türkiye hedefinde gelinen noktayı Ahlat'tan duyurdu. Saflarımızı daha da sıklaştıracağız, kardeşliğimizi pekiştireceğiz dedi.
Ve Cumhuriyet Gazetesi efendim, İmamoğlu CHP milletvekillerine hukuksuzluğu kitapçıkla anlattı. Kumpasın şifreleri başlığıyla. 19 Mart'ta başlatılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyonların öncesinde ve sonrasında yaşananlarla ilgili İBB Kumpas davası kitapçığı hazırlandı. CHP milletvekillerine gönderilen kitapçıkta süreç kronolojik bir şekilde madde madde anlatıldı, hukuksuzluklar sıralandı. Kitapçıkta İstanbul Başsavcılığına Akın Gürlek'in atanmasının üzerinden 10 gün geçtikten sonra 18 Ekim 2024'te düğmeye basıldığı belirtildi. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı aday adaylığı için resmi müracaatta bulunduğu tarihten sonra toplu gözaltıların başladığına dikkat çekildi. CHP lideri Özgür Özel dün Buca'daki Kırıklar Cezaevinde tutuklu bulunan Tunç Soyer, Şenol Aslanoğlu, Murat Çalık ve bürokratları ziyaret etti. Özel, kooperatifçilik bir suç değil, 19 Eylül'de görülecek duruşmada arkadaşlarımızın tutuksuz kalmasını bekliyoruz dedi. Ve Korkusuz Gazetesi. Alışveriş sepeti 20 kat zamlandı. Sosyal medyada gündem olan alışveriş fişi paramızın 10 yılda nasıl eridiğini ortaya koydu. O eski günlerden eser yok şimdi. 2015 yılında 100 liraya yapılan market alışverişinin aynısını yapabilmek için bugün tam 1935 lira ödemek gerekiyor denilmiş. Ve Türkiye Gazetesi, tuzağa düşmeyiz başlığıyla. Ahlat'tan birlik çağrısı yapan Erdoğan, terörsüz Türkiye için saflarımızı sıklaştıracağız, artık son düzlükteyiz açıklaması yaptı. Ve Türk Gün Gazetesi, terörsüz Türkiye'de son düzlükteyiz başlığına yer verilmiş yine manşette. Sür manşette ise terör devleti İsrail hastanelere saldırmayı sürdürüyor, kana doymuyorlar başlığıyla. İsrail'in Gazze'de Nasır Hastanesi'ne düzenlediği saldırıda 5'i gazeteci olmak üzere en az 20 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi ise yaralandı. Evet, Türk Gün Gazetesi'nin bu başlığıyla birlikte efendim yaygın medyayı da noktalıyor. Programımızın sonuna geliyoruz. Yarın sabah hafta ortasında saatleriniz 9.30'u gösterdiğinde birbirinden güzel haberlerle yeniden görüşebilmek temennisiyle. Hoşçakalın.